Haluk, Savaş'ı suçlama ne olur. Onlar daha çocuk. Sen böyle hep elime avucuma sığmadın benim zaten. Ama bu sefer çok yanlış yapıyorsun. Bak çok ileri gidiyorsun.
Salak mı zannediyorsunuz beni?
Yani Nazlı ile Savaş'ın durumunu görmüyor musun? Bizimkisi ondan beter.
Ben hiçbir zaman Mertoğlu gibi hissetmedim ki. Hissettirmemek için elinden gelen her şeyi yaptın, her şeyi.
Bu işin tek sorumlusu Savaş değil. Ya Güneş ya kızları, onların hiçbir suçu yok. Yeter artık Haluk. Karını ve çocuklarını alıp bu evden defolup gidecek olan sizsiniz.
Haluk Mertoğlu. Çok memnun oldum Haluk Bey. Yeniden karşılaştığımıza.
Yeniden karşılaştığımıza derken tanışıyor muyduk?
Yani çok eskilerden hatırlamamanız normal tabii.
Öyle mi? Nereden?